Kovboy çizmeleri 1800'lü yıllardan beri sık sık kullanılmaktadır. Onları bir çiftlikte ya da sadece taşra stili modasına uysun diye giyebilirsiniz. Kovboy çizmelerinin çoğu sığır derisinden yapılır. Daha egzotik olsun diye deve kuşu derisine ne dersiniz? Deve kuşu siz olmadığınız sürece hoş olmaz mı? Üretim kiliker denen makineyle başlar. Kurabiye kesicisi gibi deriyi standarttan ekstra geniş boya kadar çeşitli taban boyları için dilimler. Kiliker aynı zamanda çizmenin konç gibi diğer parçalarını da keser. Programlanabilir otomatik dikiş makinesi koncu nakış işiyle süsler. Makine aynı anda bir düzine çizme üzerinde 15 farklı renkte iplik kullanarak çalışır. İşçiler deriyi yumuşatmak için konca buhar uygular. Sentetikler ayağı hayvan derisi gibi saramazlar. Bu yüzden firma sadece gerçek şeyler kullanır. Piton derisi, su aygırı derisi, bison derisi ve hatta deve kuşu derisi. Sığır ve domuz derisi çizmeler üretimin büyük bölümünü teşkil eder. Çünkü bunlar fiyat bakımından en ulaşılır olanlardır. İşçiler konçta delikler açtıktan sonra farklı renklerdeki deriyi altına desen yapmak adına döşer. Bu firma 20 temel desen üretmektedir. Fakat müşteriler kendilerine özel desenler de sipariş edebilirler. Koncu domuz derisiyle astarlarlar çünkü sentetik astara göre çok daha iyi nefes alır. İşçiler koncun desteklerinde dahil olduğu katmanları içeriden dışarıya doğru birlikte dikerler. Şeritleme dikişleri örter. Bir merdane hepsini iç dış yaparak şeritleri düzeltir ve daha rahat giyilmesini sağlar. Sonraki makine deri tabana pamuktan bir şerit yapıştırır. Daha sonra bu şerit çizmenin ayak bölümüne eklenecektir. Ardından taban geçici olarak plastik kalıba bağlanır. Bu tabanı diğer parçalar dikilirken sertleştirecektir. Topuk kısmına istenen şekli verebilmek için sert sentetik bir kase yapıştırılır. Sonra parmak bölgesini şekillendirmek için katmanlar arasına lifli pamuk yerleştirilir. Şimdi de taban konca eklenir. Lazer hizalama kılavuzu olarak kullanılır ve parmak bölümünü kalıp üzerinde gerdirerek çizmenin iki büyük parçasını bir araya getirirler. Kesimleri birleştirmek için deriden bir şerit dikilir. Bu şerit kösele şeridi olarak bilinir ve çizme yapımının geleneksel bir parçasıdır. Çizmeyi çok dayanıklı yapan da işte budur.
Tabanı desteklemek için çelik parça eklenir. Sonra ufalanmış mantar ve sıcak tutkal karışımı uygulanır. Bu katman giyen kişinin ayak şekline göre çizmeyi uyduracaktır. Taban güçlendirilmiş endüstriyel tutkalla konca yapıştırılır. Hem dikilmesi hem de yapıştırılmasındaki amaç istendiğinde sökülerek tabanın yenisiyle değiştirilebilmesidir. Bu amaç çizmenin ömrünü fazlasıyla uzatır. Bir keski makinesi fazlalık deriyi keserek düzeltir. Ardından taban kösele şeridine dikilir. Birleştirici iplik kullanılarak dikim işlemi yapılır. Bu parçaları çok daha güçlü şekilde birbirine bağlar. Tabanın son katmanı kösele ya da lastik olabilir. Bu tamamen bu çizmeyi kimin giyeceğine ve nerede giyeceğine bağlıdır. Güneşli Teksas'taki bir kovboy köseleyi tercih ederken soğuk ve karda lastik kullanmak çok daha iyi olacaktır. Şimdi sıra topukta. Sürgü makinesine çiviler topuğun tipine göre değişken desenlerle yüklenir. Firma 8 farklı topuk stili üretmektedir. Lazer kılavuz topuğa çivilerin tam olarak ortalanarak çakılmasını sağlar. Bir fırça yardımıyla topuk ve taban kenarları siyah veya kahverengi boya ile kaplanır. Son olarak üretici ismi altın varakla damgalanır. Bazı çizmelerin üst taraflarında hızlı bir şekilde giyerek rodeoya zamanında gidebilmek